Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. Ee, Samsun Son Haber Genel Yayın Yönetmeni sevgili Mustafa Bilik Üstadımla birlikte e, Samsun'daki yayın akışını, e, haber akışını konuşacağımız e, onuncu Köy Samsun programına hoş geldiniz. Mustafa Bey, sen de hoş geldin yayınımıza.
Abi hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Mustafa Bey, herhalde kentin birçok ikinci gündemi var ama en çok konuşulan konu bugünlerde Atakum Belediyesi'ndeki haciz meselesi. İstersen e, bu konuyu biraz konuşalım bugün.
Evet.
E, İzleyiciler için durumu çok kısaca bir özetlersen daha sonra bir tartışalım aramızda.
Konuşalım abi. Ee, abi şimdi olayın başlangıcı şöyle oldu. Ee, Cemil Bey'in Atakum'da gerçekleştirilen bir açılış programı vardı. Ee, hatta Cemil Bey bu programa böyle çarşamba kıyafetleriyle, sekiz köşeli kasketle falan çok güzel e, bir hazırlanarak konsepte uygun gelmişti. Fakat bu esnada e, oraya açılışa haciz görevlileri geldi. Çok enteresan bir şekilde. Yani açılış yapılırken haciz yapmak için geldiler.
Neredeydi açılış?
Atakum'da bir yerdeydi abi. Bu ata tohumla ilgili bir konuydu. Ee, yani e, bir açılış programına haciz memurları geldi. Ne bileyim, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir şey çok enteresan ve nadir görülebilen bir olaydır yani. Herkese nasip olmaz. Artı tek haciz işlemi bu olmadı. Odasına da haciz geldi. Yani Atakum, Atakum Belediye Başkanı'nın makam odasına haciz geldi.
Aynı anda. Yok, çok ilginç. Ee, daha, daha evvel de duymuştuk. Yani Atakum Belediyesi'nin çeşitli tesislerine e, haciz geldiğine dair daha önceki yönetim e, döneminden kalma borçlarla ilgili. Bu seferki e, haciz de yine önceki dönemki borçlarla ilgili mi yoksa hani daha başka bir durum mu var?
Geçmiş dönem tabii ki, yani Cemil Bey'in bu iki senelik görev zarfında yaptığı borçlara ilişkin hacizler değil. Bir önceki dönemden kalma hacizler. Ben Samsun'da şunu hatırlıyorum abi, siz de hatırlar mısınız bilmiyorum. İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok'un makam aracına haciz gelmişti. Belediyenin önünden çekiciye yükleyip götürmüşlerdi. Ben bu olay o zaman bundan e, sanırım bir on yıl önce yaşanan bir olay bu. O olay beni çok şaşırtmıştı ama o günden bugüne hiç böyle bir olaya tanıklık etmemiştik. Yani bir belediye başkanı makam odasına haciz gelsin ya da açılışa haciz memurları gelsin. Olay yapısı itibariyle çok ilginç. Çünkü özellikle seçilmiş o e, açılışa haciz memurlarının gelmesi.
Bir o yani şey olsun, sansasyon olsun bir konu.
Özellikle tabii yani kesinlikle, çünkü açılış saati belir, e, öğrenilmiş, e, açılış yapılacak yer öğrenilmiş, haciz memuru oraya gitmiş. Ya bu tesadüfi bir şey olamaz.
Peki bir de şey var galiba. E, bu olaydan sonra tabii e, hem e, Cemil Bey şey yaptı, e, bir miting yaptı belediye önünde zannediyorum.
Evet.
E,
Cemil Bey'e çok ciddi destek var.
Millet İttifakı'nın bileşenleri tarafından herhalde e, hem e, İYİ Parti hem e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, şeyleri, e, il başkanları, ilçe başkanları katıldı galiba.
Evet, evet.
E, şey, fakat polemik bitmedi. Daha sonra e, bunun arkası geldi. Önceki dönemki belediye başkanı e, İshak Bey,
İshak Taşçı, Sayın İshak Taşçı tabii ki şunu söyledi. Yani yapamıyorsan bırak dedi. Ama e, ben şimdi burada İshak Bey'e de hak veriyorum. Şimdi ondan kalan bir borçlar olmasına rağmen ona şu yönden hak veriyorum. E, Samsun'da birçok belediye şey altındadır, borç altındadır, borç yükü altındadır. Ama belediye hizmetleri bir şekilde devam ediyor. E, yani Atakum Belediyesi de hani belediye başkanlarının yeri iş yapma yeri. Yani şikayet etme hakları bana yokmuş gibi geliyor. Çünkü bilerek bu taşın altına elini sokuyorlar ve e, ya ağlama yeri değil, iş yapma yeri olarak ben görüyorum belediyeleri. E, bir şekilde bir şekilde İshak Taşçı bu, bu çarkı döndürüyordu.
ilginç, ilginç.
Cemil Bey'in de döndürmesi gerekiyordu ama e, C H P'li bir belediye olduğu için bence AK Partili hiçbir belediyeye de haciz gitmiyordur, değil mi? Bir dünya borçları vardır. E, sizce gidiyor mudur? Bence gitmiyordur.
Duymadık, duymadık.
Duymadık, duymayız da ama bu belediyeye, Atakum Belediyesi'ne böyle bir operasyon yapılıyor. Bu bence AK Parti'ye de geri tepiyor. Neden? Çünkü burada Cemil Deveci'ye iş yaptırılmadığı, her türlü zulme ve engellemeye maruz kaldığına yönelik halkta da bir algı oluşuyor.
Evet, yani e, amacı her neyse bu şeyin, hani e, operasyonun e, Cemil Bey'e de aslında bir avantaj sağlıyor. Yani hiçbir şey yapmadan, e, yani hiçbir şey yapmamasının gerekçesini e, e, sunma şansı tanıyor ki bir şey yapması da kolay değil bu ekonomik koşullarda.
Kesinlikle.
E, onun onun gerekçesini de kendi kendine hazırlamış oluyor ama bir de şimdi şey var, e, onu fark ettin mi?
Evet.
Ben sosyal medyada gördüm. E, önceki dönemki Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinden e, Hayri Bey e, bir şey yapmış. E, e, enteresan bir e, çıkış yapmış. Yani e, şeyi eleştiren, e, kendi belediye başkanını eleştiren, e, yani kendi derken yani Cumhuriyet Halk Partili olduğu için söylüyorum. Arkasından da Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, önceki dönemki il başkanı e, Samsun Son Haber'in de köşe yazarlarından Tufan e, Akçagöz. E, o da e, yani böyle e, Biraz böyle Cemil Bey'e e, arka çıkarken bir taraftan da ya bu kadar da olmaz yani ağlama bu kadar anlamında bir şeyler söylemiş.
Akçagöz. E biliyorsunuz abi C H P'nin içinde de sular durulmuyor yani e, bilemiyorum kendi içinde de bölünüyor mu? E, o yüzden mi bu tür yaklaşımlar oluyor? Tabii bunları ya Hayri Bey de Tufan Bey de kendi şahsına münhasır insanlar. E, onlar için bir şey diyemiyorum. Ama e, yani tabii ki mesela haciz olmasa Cemil Bey e, aslında çok da fazla ekranlara çıkıp hani biz bu işi yapamıyoruz ya da şu hizmetimiz engelleniyor gibi bir şey demiyordu. Ama hacizlerle birlikte halk ya kardeşim bu Atakum ilçesinin belediyesi bu. Orada oturan Cemil Bey olabilir ama bu Atakum halkının malı. Buraya nasıl haciz koyarsın? Bence yani bu yapılan haciz olayları bence ters tepiyor şu an.
Evet, ben de katılıyorum. Şimdi e, benim kişisel yorumum şöyle, e, hani söylediklerine örtüşen şeyler anlatacağım. Şimdi Atakum ilginç bir yer, e, yani büyük bir ilçe burası ve e, önemli ölçüde kentlileşmiş bir ilçe. Yani köyleri falan da var ama e, o ağırlığı işte koca koca sitelerin bulunduğu bölgelerde e, her biri bir mahalle kadar olan siteleri var Atakum'un.
Evet.
Ve buralarda insanlar e, yani belediye başkanlarıyla çok fazla muhatap olan kişiler değiller. Bunlar hatta çoğunluğu Samsunlu bile değil. Yani Samsun'a dışarıdan gelmiş insanların ilk taşındıkları yer artık Atakum oluyor malum. E, ve insanlar doğru düzgün belediye başkanlarını da tanımıyorlar.
Evet.
Ha, belki işte olaylara partizan bakıyor herkes. Yani o kutuplaşma çerçevesinde bakıyor. E, olayın içeriğine çok bakmadan e, işte şey olanlar, yani e, diyelim ki Millet İttifakı'na kendini daha yakın hisseden vatandaşlar e, Cemil Bey'in e, iyi haksızlık yapıldığını düşünürken e, tam tersine e, bir başka kitle de e, Cumhur İttifakı'na yakın olan kitle de e, Cemil Bey'e e, işte ya hak, hani hak, tam tersine şey yapıyor.
Evet.
Yani e, Cemil Bey iş yap kardeşim madem seçildin ne getiriyor durumu.
Ağlama iş yap diyor.
E, ve bu kutuplaşmanın etkisiyle de aslında bu Cemil Bey'in de dediğim gibi işine yarıyor. Yani e, hemen söylenecek e, Cemil Bey'in taraftarlarını e, savunacak e, bir e, yaşam alanı bırakıyor. Yani siyasi yaşam alanı bırakıyor. Bu e, AK Parti'nin eğer bir planı ise e, bu haciz operasyonu, ben de katılıyorum. Bu tas, tas tamam beklenen sonucu doğurmayabilir. Yani bunu bir kenara kaydetmek lazım.
Evet.
Öbür yandan yani şimdi şöyle söyleyeceğim. E, Cemil Bey'in e, kendisi değerli bir insan. E, ekibi de çok iyi. Ben çok e, iyi tanıdığım insanlar. Yani Başkan yardımcıları, işte meclis üyeleri, e, gerçekten aralarında çok değer verdiğim, günlük hayatta görüştüğüm dostlarım var aralarında. Ha, önceki dönemki başkanlar öyleydi. Yani o başkan da e, işte İshak Bey ve onun e, ekibinde de bizim sevdiğimiz insanlar vardı. Siyaset başka bir şey, e, şey hani günlük hayat başka bir şey tabii.
Tabii.
Ha, değerli insanlar var Cemil Bey'in ekibinde de.
Evet.
Şöyle bir şey var. Yani e, belediyecilik biraz da kaynak üretmeyi gerektiriyor. Yani sadece tüketerek olmuyor. Yani devlet dairesi değil ki burası. E, işte gelen işte şu kadar kaynak var, o kaynağı harcayayım gideyim, işte olmadı borçlanayım. Böyle bir şey değil. Belediye biraz rant yönetmeyi gerektiriyor. Çok hoşa giden bir tabir değil bu, biliyorum ama ben de kendim de bir belediyeci olduğum için e, bu tabiri e, yerli yerinde kullanmaya çalışıyorum. Yani rant yönetimi yapmak gerekiyor. Biraz kaynak üretmek gerekiyor. Belediyelerin e, sadece işte vergi gelirleriyle, işte kamudan e, gelen paralarla değil, aynı zamanda işte belli yörelerin işte değerin değer artışından kaynaklanan, işte oralara yatırım artışından, işte konutlaşma veya benzeri yatırım çekmeyi sağlayan ve bu sayede belediyenin gelirlerini arttıran bir yönetim anlayışına ihtiyaç var. Atakum bu yönden e, tabii ki kolay değil. Pandemi var, işte muhalif partisinin e, işte çekişmeli bir e, siyasi bölge. E, işi kolay değil Cemil Bey'in bu anlamda ama yani bu şeyi, kaynak yönetimini başarabilmesi lazım. O yönde biraz böyle sanki e, eleştirilere e, açık bir durum var gibi geliyor bana. E, bunun dışında e, Sayın Deveci'nin
O kaynak yönetimini şöyle bir çözüme bu ara yöneldiler. Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz bu e, şehir içindeki yollara E D S, elektronik denetleme sistemi, yani yeni radarlar, sabit radarlar kurma yönünde bir şey açıklamıştı. Bildiğiniz üzere Atakum Belediyesi meclisinden de geçti Atakum'a da konulması yönünde.
ya bu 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 kaynak yönetimi, ben bunu şeyden saymıyorum.
E, ya o da onu direkt, direkt kaynak olarak vatandaş <laughs> biliyorsunuz o cezaların bir bölümü de belediyeye kalıyormuş.
<laughs> Yani ya, öyle doğru da o biraz Nasrettin Hoca'nın şey hikayesine benziyor.
Evet.
Yani e, yani millet ceza kesilecek ya o <laughs> yani o benim kastettiğim şey o değil.
Teli gerdim. Koyunları bekliyorum.
Yani bu bir şey üretmeden gelen bir e, kaynak yönetimi. Yani tamam, bu bununla da bir gelir elde edebilirsin. Ama bu Atakum Belediyesi'ni kalkındıracak bir para olmadığı gibi hani halka bir hizmet değil. Yani baktığın zaman ya elle tutulur bir hizmet değil. Yani ben benim kastettiğim şey o değil. Bir bölgeyi kalkındırırsın, bir imar planlaması yaparsın, bir yol yaparsın oraya, bir şey yaparsın ya da bir tesis yaparsın. Ee, oranın bir anda hani e, cazibe merkezi haline getirirsin. Oraya bir bakmışsın yeni konutlar, konutlar gelmiş, yeni e, şeyler gelmiş. Bunu nasıl yaparsın? Kamu yatırımlarını o tarafa çekmeye çalışırsın falan ama tabii ki bunu dile kolay, bunu e, muhalefette yapmak kolay değil, onu biliyorum ama yine yapılabilir. İşte kaynak olmadan, para olmadan da yapılabilecek işler var. Atakum'un e, işte hiç maliyeti neredeyse sıfır olan bir takım e, belediyecilik e, dokunuşlarıyla e, Sayın Deveci'nin yapabileceği işler var. E, e, bir belediyeci gözüyle ben söylüyorum tabii bunları. E, ama e, işinin kolay olmadığını da tabii ki e, bir yere kaydederek e, söylüyorum.
Evet.
E, şimdi bir de şey var, bu ben ona da bir kısa bir yorum getireceğim. E, tabii ki siyasi partiler Ankara'dan ve il merkezlerinden e, şeyi görüyorlar. Atakum'un genel siyasi atmosferini de görüyorlar. At, Atakum'da işte Zihni Şahin gibi çok popüler bir e, isim AK Parti'den seçimi kaybetti. Ki yani çok e, halkın da sevdiği bir isimdi. Ama ona rağmen öyle bir kutuplaşma var ki insanlar Zihni Şahin'i görmediler. İşte Millet İttifakı, Cumhur İttifakı kendi şeylerine göre oy verdiler. Bu koyu e, şeyin e, kutuplaşmanın partiler farkında.
Evet.
E, bunu mesela Çankaya'da bilirsin hep şey kazanır seçimi. E, Cumhuriyet Halk Partisi kazanır Ankara'da, Çankaya'da.
Evet.
Onun içinde kimi gösterirsen göster kazandığı için her dönem e, genel başkan kendisine yakın bir adam oraya e, aday yapar. Bir önceki başkanın e, başarısı, başarısızlığının hiçbir önemi yoktur. Atakum'un da böyle bir handikapı var. Hem AK Parti için hem Cumhuriyet Halk Partisi için. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimleri en kolay alabildiği bölge, e, bir sürü C H P'li orayı istiyor o yüzden C H P'li siyasetçi. E, talibi çok. Ben buradan aday olayım diyen çok C H P'li siyasetçi çıkıyor. E, AK Parti'de de e, aday tespit edilirken e, bundan sonraki süreç için söylüyorum. Şimdiye kadar çok öyle olmayabilir ama ya işte en iyi adayı gösteriyorsun, gene belli e, düzeyde oy alıyorsun. E, mantığıyla olaylara ba- e, bakılmakta, e, bakılacak, bakılabilir diye tahmin ediyorum. E, bir sonraki seçimde öyle uzaktan uzaktan görünmeye başladı aslında. E, bu şeyin e, Cumhuriyet Halk Partisi e, şeylerin meclis üyelerinin ve e, şeylerin e, eski il başkanı Tufan Bey'in yaptığı sosyal medya e, bombardımanı mı diyelim, gıdıklaması mı diyelim, ne diyelim ona.
Evet. Paylaşım.
O şeyler de sanki onun ilk sinyalleri, yani parti için mücadelenin de ilk sinyalleri. E, yani Cemil Bey sadece şeyle değil, e, karşı partiyle değil, kendi partisinin içindeki rakipleriyle de e, bir mücadele içine girmek zorunda kalacak. E, bu işlerden başarıyla çıkması için de e, yani şeyi biraz böyle şeyin, bunlar geçici işler. Yani işte makam odasına şey geldi.
Evet.
Vay beni çalıştırmadılar ki makam odasının koltuğunu bile bak şey yapamadım ben. E, haciz geldi oraya. O kadar baskı altında çalıştım ki nin bir karşılığı var ama bir, bir yerde biter o iş. Yani bir yere kadar gelir.
Evet.
Bir noktadan sonra ne iş yaptın diye sorarlar. Yani bu bütün belediye başkanları için böyledir. Canik için de böyledir, İlkadım için de böyledir, Tekkeköy için de, Büyükşehir için de ya da Türkiye'nin herhangi bir bölgesindeki belediye başkanına da hem aday tespiti sırasında partisi hem de aday olduktan sonra şeyi seçmeni, ya sen bu süreyi nasıl değerlendirdin, ne koydun, ne ne durumdaydın, ne bütçe falan ona bakmaz. Ne yaptın diye bakar. Bir şey, somut bir şeyler görmek ister.
Haya, günlük hayatına bir dokunuş ister. O dokunuşları yapmak için son zamanları her bütün siyasi şey bütün belediye başkanları için artık e, yavaş yavaş şey geçiyor. E, çünkü e, bir
O ilk baştaki e, balayı geçiyor yani artık.
artık seçmen şey istiyor. E, ne yapıyorsun? Ne icraatın var? E, benim hayatıma nasıl dokundun? Nasıl düzelttin?
Evet.
Neyi düzelttin?
Abi bir de Atakum bölgesi çok zor bir bölge. Bakın bugün Samsun en en ücra köylerinden biliyorsunuz e, yayladır.
Zor tabii. Çok zor bir bölge.
Yani e, koca şeyin Nebiya'nın arkasında yer alan Elma Çukuru köyü dahi bugün Atakum'a bağlı.
E tabii. Onun sorunu başka.
Yani siz bu köylere siz bu köylere
Oranın sorunu başka. Bilmem Türk İş'teki e, sitenin sorunu başka yani.
tabii ve siz buralara eşit hizmet götüreceksiniz. İşte Elma Çukuru'nun sorununu oradaki şartlara göre çözeceksiniz. Türk İş'tekinin oradaki şartlara. Yani e, ateşten bir gömlek Atakum.
Evet. Hele bu e, ekonomik koşullarda işi çok zor ama e, artık ben bir e, şey olarak hani belediyeci olarak yani, yani hem bir belediyeciyim hem iyi kötü bu işlere böyle dokunuşu olmuş bir insan olarak e, dostane bir e, katkı olarak söylüyorum. E, hem e, Sayın Deveci'ye hem de diğer belediye başkanlarımıza yani cicim ayları geride kaldı. E, bir sonraki seçim çok uzakta değil. Gözler e, yani göz açıp kapayıncaya kadar zaman geçiyor. E, son senede çok fazla bir şey zaten yapılamaz. E, sadece makyaj yapılır.
Hı hı.
E, ama somut bir şeyler yapmak için bugünlerden artık bunun bütçesiyle, şeyiyle, e, yatırımıyla, projesiyle her neyse artık yani somut bir şeyleri ortaya koyuyor olmak gerekiyor. Aksi takdirde geç kalınır e, ve e, yani e, üzü, üzülerek söylüyorum ki bu sadece e, Atakum Belediyesi için değil, tüm e, belediye başkanları için geçerli bir e, şeydir. E, son düzlükte e, ah keşkeler başlayabilir. Onların başlamaması lazım.
Evet.
E, Cem, e, şeyi e, bugünkü konumuzu herhalde güzelce özetledik. E, ekleyeceğim bir şey var mı e, Mustafa Bey?
Evet. Son sözü her zaman seçmen söyleyecek abi. Yani e, şu an çalışan kazanır. E, yoksa öyle seçime bir sene kala ben çalışmaya başlayayım da bu işler olmaz yani.
Olmaz, olmaz. Doğru.
Mümkün değil.
Doğru. Evet, e, Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz. Samsun Son Haber Genel Yayın Yönetmeni. E, biz yine bir hafta ortası, bir çarşamba günü, e, on dokuz Kasım e, çarşamba e, akşamı e, e, programımızı yaptık ve e, şimdi e, önümüzdeki hafta tabii neler olacak? E, bunun için de yine e, gündemi Mustafa Bey'den takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. E, tabii ki kanalımıza abone olan herkese ayrıca teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.